Bugün sizlerle beraber Toca Boca oynuyoruz. Bayağıdır bu videonun gelmesini istiyordum. Siz istemiyordunuz yani. Neyse. Lan akşam oldu, neyse. Şimdi bu tanıtım videosu olacak. Bu evi yapmak için çok fazla emek harcadım. Sizden ricam sadece abone olup like atmanız. Kod videolar da yakında gelecek. Evet. Şimdi burada çocuklar falan var. Burada falan. Buradan ayı gözlemliyoruz. Ay nerede bilmiyorum. Burası nerede bilmiyorum. Öylesine yaptım. Akşam yaptım. Yapalım. Oo, şimdi yanıyor. Bu da gece lambasıydı galiba. Öyle hatırlıyorum. Otur. Bu da böyle bir şey. Bunu indirmek istiyorsanız diğer videoda indirmek istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Burada banyo falan var. Burada ise bunlar falan. Peçete çıkıyor. Taşa bastığımızda sıcaklaşıyor. Neyse fazla var. Fazla şey yapmayalım. Bu açık dursun ya, temizlesin. Burası da balkon. Lan açılıyor, açılmıyor. Bak. Böyle. Canımız sıkıldığında böyle geliyoruz. Şimdi üst kat. Ay, insanı almayı unuttum ya.
Şimdi lan getirelim. Burası kedilerin oturma yeri, sen çık. Oo, dolap açılıyormuş. Kamera falan da var. Burada oturabiliyoruz. Burada ise gene bu aya bakabiliyoruz. Aya buradan bakıyoruz. Neyse. Bakın burada da gizli bir yer var. Anahtar var burada. Ben bu oyunu çok bilmediğim için ablamdan biraz öğreniyorum. Bekle. Şu şato gibi bir yer var. O nerede lan? Bir alt kata inelim. Dur. İlk önce anahtar insanımızın elinde olsun. Al şunu. Birinci kata iniyoruz. Evet. Geldik. Şimdi. Bakın burada tatil falan yapabiliyoruz.
Tamam, karakterini getir.
Mangal yeri de var. Mangal. Bunu nasıl durduracağım? Neyse. Öyle kalsın. Zaten oyunda yangın diye bir şey yok. Lan kıyafetlerini almak için biz... Bu anahtar acaba bunu açıyor mu lan? Lan! Vay açtı. Oo, burada dürbünümüz var. Burada ise kamera. Çekeyim mi seni? Lan. Neyse. Şimdi bu kapıyı da... Oo. Neyse şimdilik videomuz bu kadar olsun. Part 2'sinin gelmesini istiyorsanız 12 like atmanız yeterli. Bay bay. Ben kapatamadım.